Merhabalar Onur Bey, nasılsınız?
Merhaba hocam, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim. Almanya'dan gelip gidiyorsunuz invisalign tedavisi için.
Evet.
Almanya'dan geldiniz, gittiniz. Çok fazla gelip gitmeye gerek kaldı mı? Almanya'dan gelecek olanlara bu invisalign tedavisini önerir misiniz? Ya da bu invisalign tedavisini herkese önerir misiniz? Ne söylersiniz?
Öneririm, gerçekten yurt dışından gelecek olan hastalar için büyük bir kolaylık. Randevulara çok az gelmeniz gerekiyor gerçekten normal tele göre. Ben onu da araştırmıştım ama sonradan yurt dışında yaşadığım için plak tedavisine karar verdim. Gerçekten kolay bir süreç oldu benim için. Çok fazla kendimi kısıtlamam gerekmedi yediğim, yaptığım şeyler konusunda. Yani çok teşekkür ediyorum size de. Sonuçlardan da memnunum.
Süreçten memnun kaldınız.
Evet, kesinlikle.
İlk baştaki hali de dişlerde açıklık vardı galiba. Şimdi nasıl oldu? Beğendiniz mi?
Açıklık vardı, çapraşıklık vardı. Hepsi düzeldi. Şu an gerçekten memnunum. Beğendim.
Oldu. Biz de güle güle kullanın diyoruz.
Çok teşekkürler siz de.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.